Hocam ben de büyük abdesti tam yapamama sorunu var. Çok derdim yani büyük bu konuda. Bunun kesin çözümü nedir? Şimdi öncelikle büyük abdesti tam yapamama bir hastalık değildir. Hani bir hastalığa çözüm anlamında bunun da tam bir çözümü o şekilde yaklaşmak doğru olmaz. Büyük abdesti tam yapamama bir belirtidir. Altta yatan bir hastalık vardır. Bu hastalığın ne olduğunu bulup ona göre tedavi yapılırsa sorun ortadan kalkar. O zaman sizin için çözüm olmuş olur. Nedir bu? İleri derecede basur bunu yapabilir. Makat çatlağı bunu yapabilir. Makat darlığı bunu yapabilir. Makat sarkması yapabilir. Makatta rektosel dediğimiz bağırsak fıtıklaşması bunu yapabilir. İltihabi bağırsak hastalıkları bunu yapabilir. Soliter rektal ülser yapabilir. Polip dediğimiz iyi huylu yapabilir. Rektum kanseri, makat kanseri, bu saydığım hastalıkların tamamı bunu yapabilir. Öncelikle bunların arasında bir ayrım yapıp içinden sorun olanı bulup hangisi sorunsa ona yönelik tedavi uygulamak gerekir. Ve uygun tedavi yapılınca bu sıkıntının ortadan kalktığını, hastanın normal dışkısının rahat dışkılama hissi gelip tık diye makattan dışarı çıktığını ve o sürekli dışkılama hissinin ortadan kalktığını gözlemler. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. 2012 yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarını ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.